Hepinize merhaba arkadaşlar. Yıllardır görüşmüyoruz. Biliyorum bunu. Yıllardır görüşmediğimiz için ben de bir Brawl Stars videosu çekmem mi dedim. Tabii ki de çekerim. Arkadaşlar boyuz şu anda. Evet boyuz. Görüyor musunuz? Doğru düzgün göremiyorum ben ama. Bilmiyorum çok.
Bu turda çıkacağım zaten, maksimal bir performansla gelmiyorum. Destek olmak istiyorum. Aynen.
Abim Survivor izliyor. Videoda ses gelirse gerçekten çok özür diliyorum. Ben bakalım kaç kişi kalmış. 5 gördüğünüz gibi şurada. Evet. Bakın yine 4 kişi kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda abim atıyor. Bu arada hep ben abimle yapıyorum. Abim yüzünü göstermek istemiyor. Ama bu videoya 100.000 like gelirse abimin yüzünü size göstereceğiz. İkinci olmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar benim kolum yoruldu biliyor musun? Şimdi ben oynayacağım. Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Şuraya gidiyorum. Tamam. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Evet şuraya bir. Görüyor musunuz? Çok güzel. 5 kişi var şu anda bu arada. Ultim doluyor mu? Dolana kadar bir de bekleyeceğim arkadaşlar. Doldu arkadaşlar. Şimdi şuraya atacağım. Neyse arkadaşlar. Gelmedi ama. Aa, Zeyle mi düştü? Zeyle düşmüş arkadaşlar. Ben şimdi kutu açmak istiyorum. Orada kutu mu var? Ya niye şunu açmaya çalışıyorum? Orada bir şey. Oha! Ölün lan, ölün ölün ölün. Öl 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 öl. Öldüm arkadaşlar. Takım arkadaşım da ölmesin, çok fena olur. Of. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi başka bir karakterle oynayacağım. En iyi olduğum karakter şey.
Ama burada değil. Hesaplaşmada değil. Durun arkadaşlar şimdi. Ne yapıyorum ben ya? Arkadaşlar. En çok ya yokmuş arkadaşlar oradaki yerde.
Damlatsana. Sınav yeri neresiymiş orada?
Arkadaşlar ben takım arkadaşımla oynamak istiyorum ama yok ya. Ben oynayayım evet. Tamam. Tamam. Pem'le girdim. Bu arada bende efsanevi var. Önceki videoda görmüşsünüzdür. Brawl Stars'ı yükleyin. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. <clears throat> Ay. Şimdi bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, aldık. Takım arkadaşım hiç kutu açmıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın sizin için. Nerede bu? Ha. Pam Pam. Seni öldüreceğim Pam. Of, imkan yok, bunu öldüremem. Arkadaşlarım. Şu anda